Herkese selamlar. Bugün HellCase'teyiz. Ee, üç yüz yedi dolar bakiyemiz var arkadaşlar. Ee, yeni yılın ilk videosu. Ee, bu arada videoyu beğenirseniz sevinirim. Şöyle şunu da kaldırayım. Ha. Bu arada videoyu beğenirseniz sevinirim. Refer bölümüne gelerek abi J N S koduyla bakiye yükleyebilirsiniz. Veyahut da bedava bakiye alabilirsiniz. Çeşitli ödeme yöntemleri mevcut. Ee, Daily Free'den günlük kasanızı açabilirsiniz abi. Ben açayım şöyle. sıfır sıfır bir cent. Okey. Bu, bu da okey. Sonra günlük çekilişler var. Onlara da katılmayı unutmayın. Bakın ben, <laughs> ben, ben de katıldım. Katın abi. Onun dışında e, birkaç gün sonra e, Giveaway, User Giveaway çekilişi başlatacağım. Onda katılırsanız sizler de faydalanmış olursunuz arkadaşlar. Şimdi üç yüz sekizimiz var, tamam mı? Şöyle ben bir shards'larım birikmiş mi ona bakacağım. Shards, shards, shards. Hepsinden bir tane. Bak şu Crimson Web'den falan bir tane vursak var ya. Çok güzel olacak. Ama açtım. Evet. Yılın ilk kasası. Navaja Forest the Pot. Bu arada yeni yılınız kutlarım. Bol parayla geçsin diliyorum abi. Bol katlamalı, bol, bol parayla geçmesini umuyorum. <clears throat> Hmm, ne yapabiliriz? Ne yapacağız? Grande kasasını ilk defa görüyorum. <coughs> Ay, sağ tarafa kaysan be. Abi bari zararımız olmasın diyeceğim de. Full zarar ya. Oo. yüz seksen. bir, iki, üç. Botları ekledim. Clive, Brad, Todd. Tog yerine Todd yazmışlar. Anlıyor musunuz bu espriyi? Şimdi Clive. Aramızda elli fark var. Clive. Clive aldı galiba. Yapma. Yanarız. Neon Rider. Ya bunu yapma işte ya. Ya bunu yapma be. Candy Cane. Al. Vurdum. O o o inanamıyorum. İnanamıyorum.
Her şey senin uğruna kal. Nice. Nice. Bir esniyordum. Ama o sırada bir silah geldi. iki yüz yirmi ikiye geri çıktık. Bu güzel oldu. Bak bu güzel oldu. Snow Wonders'tan vururum bir tane. Yüksek bir item alırım çıkarım hadi. Ay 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 ay. Kay sana. Kay sana. Ah sana. Vah sana. Abi en düşüğü dokuz yüz anasını satayım be. Factory şey file tester niye statleri bu kadar düşük lan? Abi gelsen ne güzel olacaktı. Glow'dan açayım o zaman. O kadar paramız yokmuş. iki dolar eksiğimiz var. Çok güzel. Twinking Guild. Gullit. Hadi. Au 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 au. Çok kötü attı ya. altı dolar. Abi doksan dolar veriyorsun bir kasaya, düşünsene. Ama altı dolar geri alıyorsun. Oh, çok zor. Oh, çok zor. Şöyle bir on beş. Okey. Abi bakiye ile upgrade yapamıyorum ben. Kaldırmışlar siteden. altıya on sekiz yapsam ne yarayacak? Gözünü seveyim. Bu arada bakiye ile upgrade kaldırmışlar abi. Böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir şey olamaz. Bakiye ile upgrade yapmak çok iyiydi abi. Niye kaldırırsınız ki? seksen dolarlık Rudolph Riddle kasasından vuruyorum ve batıp çıkıyoruz. İlk videomuzda battık iki bin yirmi dördün. Lanet olsun. Lanet olsun. otuz bir dolar. on x vurdum. Gelirse gelir, gelmezse gelmedi. Evet. Kodumuz J N S. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.